Peki deprem bölgesinde şu anda yeterli çalışmalar yapılıyor mu? Gerek hükümet ve belediyeler çalışıyor. Aynı zamanda muhalefet partileri, altılı ittifakın birleşen siyasi partiler. Onlar peki gerekli çalışmayı hükümete, siyaseti bir kenara bırakıp hükümet millet yani devlet millet el ele kampanyasına tamamen sadakat var mı? Geçtiğimiz günlerde bir mutabakat vardı ve çıktılar, dediler ki şimdi siyaset değil birliktelik dediler çalışma konusunda. Yani istenildiği gibi tam böyle mutabakat kapsamında devam ediyor mu?
Şu, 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 şu an itibariyle bak on üçüncü gün bitti, on dördüncü güne giriyoruz. İki hafta. Şu anda ilk tabii iki gün, üç gün, beş gün, altı gün, yedinci güne göre daha bir toparlanma var. Daha bir toparlanma dedim. <laughs> Daha, yani ya bugün bu sabah, bu sabah
Bu sabah.
Hatay'da, ya yanlış söylemeyeyim şimdi, bu sabah
Hı hı.
bir bak kaç gün olmuştu? on üç gün, on dört gün. Bir de şeyin enkazından ses gelmiş ve işte kurtarma ekipleri falan operasyon yapıyorlar. Biri çocuk, üç kişiyi sağ çıkarmışlar.
Yani iki yüz saatin üzerinden.
Şu, şu, şu yani hayır tabii şu, yani şu, şimdi bu programdan sabah demek ki yedi sekiz saat önce.
Evet, iki yüz üç yüz saat pardon. Tabii.
Ve şimdi o kurum denilen bakan
Afet Risk, Risk Yönetim Müdürü.
o, o ayrı. O zaten diyor tamam diyor.
Ha, kurum derken bakandan bahsediyorsunuz.
Tabii.
Evet.
O ilgili bakan da artık diyor burada bunlar diyor şey yani kalmamıştır diyor.
Artık canlı kalmamıştır. Evet.
AFAD müdürü zaten beş gün önceden ilan etti. Canlı yoktur diyor. Şimdi kardeşim kim bunlar? Kim bunlar? İşte bir bakıyorsun ki ya milleti gerçekten galeyana ediyorsun. İmam Hatip, İmam Hatip, İmam Hatip. Ya kardeşim
Diyanet İşleri Başkanlığı orada aktif görevde ve bir sürü imamları gönderdin.
Diyanet İşleri Başkanı ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Ne yapıyor? Diyanet İşleri Başkanlığı şey veriyor işte, gazetelerde var her tarafta. Efendim diyor depremzede bir kızla evlatlık alabilirsiniz. Ve diyor evlenebilirsiniz.
Bunu yeni mi söyledi?
Evet. AFAD'ın il müdürleri işte var bu Sözcü'de, Cumhuriyet'te.
Allah'ım.
İl müdürleri arama kurtarma filan bilmiyor. Ne araması, ne kurtarması, neyi kurtarıyorsunuz lan? Yani şimdi burada yani ilal öyle bile filan değil. Şimdi millet e, bak işte yani ve üniversiteleri kapattılar. Yurtları boşalttılar. Ben de söylüyorum bak Bitlis'te Ahlat Cumhurbaşkanı Sarayı depremzedelere açılsın. Niye açmıyorsunuz?
Açıldı mı?
Şimdi açıldı.
Hayır, bütün yurtlar açılıyor. Boş olan her yer açılması lazım. Devletin kamu ve kurumları.
Al, al.
O saraylar da açılsın.
Şu bak mesela Kur'an kursları, ona bir şey yok. Efendim o tek var bilmem ne falan gibi şeyleri.
Bence o vakıfların ve özellikle o bir tarikatlar, cemaatlerin yurtları da boşaltılsın, onlar da açılsın.
Konya, Konya'da bak şimdi resimleri de var.
Evet.
Konya Bosna Mahallesi'nde yüzme havuzu bile olan beş yıldızlı iki Kur'an kursu sekiz yüz yataklı.
Açılmış mı?
Tabii açılmış. Nereye açıyor ya?
Yani boşaltılıp depremzedeler vermişlerdir.
Ya o ortadakini boş ver de şunlar gözüksün. Alt deprem bölgesine gidenler. Ya bunu, bun, bunları ben uydurmuyorum.